Merhaba arkadaşlar, ben Halil Hoca. Yine Nisan ayı örnek sorularıyla karşı karşıyayız ama bu sefer ikinci grup örnek sorularla karşı karşıyayız arkadaşlar. Şimdi sizinle bu soruları çözmeye devam edelim. İlk soruyu çözmüştük çünkü özdeşliklerle ilgili bir soruydu. Şimdi ikinci EBOB EKOK sorusuna bakıyoruz sizinle. Çarpanlar katlar sorusu. Standart kolay bir soruya, hemen hemen bütün kaynaklarda karşılaştığımız soru tiplerine benziyor. Bakalım sorumuza, okuyalım. Demiş ki, kolonya üreten bir fabrikada iki farklı boyutta kolonya şişesi mevcuttur. Aşağıda biri 200 milimlik, diğeri 500 milimlik. Milim dediğime bakmayın, mililitre aslında. Şişeler içinde satılan kolonyaların satış fiyatları gösterilmiştir. 200 milimlik 10 TL, 500 milimlik 23 TL gördüğünüz gibi gençler. Bu fabrikada gün sonunda 200 mililitrelik ve 500 mililitrelik şişelere doldurulan kolonya miktarları eşittir. Bakın can alıcı bir cümle geldi burada. Şuraya bakın. İkisine de doldurulan kolonya şişeleri miktar olarak eşitmiş. Bu ne demektir? Hemen soruya devam bile etmeme gerek kalmadı. Bakın neler çıkaracağım ortaya. Hemen diyorum ki kardeşim sen 200 milimliksin, sen 500 milimliksin. Yani 200 ile 500'ün eşit olabilmesi için ikisinin ortak katını almam lazım. Ekok, pardon. Telefonla kayıt aldığım için bazen telefon kayabiliyor arkadaşlar. Ekok 200,500 eşittir 1000 mililitre. Demek ki bu fabrikada günde 1000 mililitre veya 1000'in katları üretiliyor. 1000 mililitre, 2000 mililitre, 3000 mililitre bu şekilde devam ediyor. Şimdi ben minimumdan düşünüyorum, tamam mı? En azdan düşünüyorum. Eğer bu fabrikada günde 1000 mililitre üretiliyorsa 200 mililitre olan şişelerden kaç tane üretilir? 5 tane üretilir. Doğru mudur? 500 mililitre olandan kaç tane üretilir? 2 tane üretilir. Tabii bu minimum olan arkadaşlar. Mesela 1000 değil de 2000 üretilse ne olacak? 2 katına çıktığı için şişelerin miktarı da 2 katına çıkacak. Buraya kadar tamamız. Şimdi 5 tane şişe ürettiğimde 10 TL'lik olanlardan kaç lira kazanırım? 5 kere 10, 50 TL kazanırım. Bu bir köşede kalsın. 23 TL'den ne kadar kazanırım? 2 kere 23, 46 TL kazanırım. Yani bu fabrika günde 50 ile 46'nın toplamı olan 96 TL veya katlarını kazanıyor. Şimdi tek yapmamız gereken sorunun devamına bakmak. Bir günde üretilen kolonyaların tamamının satışından elde edilen gelirin 1500 TL'den fazla olduğu bilindiğine göre bu satıştan en az kaç TL gelir elde edilmiştir? Yani sizden şunu istiyor. 96'nın katlarından hangisi en az hangisi 1500'ü geçer? Yani ilk 1500'ü geçen sayıyı bulacağız 96'nın katlarından. Şimdi bunu bulmanın birçok yöntemi var arkadaşlar. Yani tek tek sayabilirsiniz.
Bu ama tasvip ettiğimiz bir yöntem değil. İkincisi biraz zihinsel işlem yaparak yapabilirsiniz. Hani biz ilkokuldandır çarpma yapan insanlarız. Ve şu sınava hazırlanırken zihinsel aktivitemizi çok üst düzeyde tutmamız lazım. Zihinsel işlemleri çok yapmamız lazım. Bu da bir yöntemdir. Mesela yuvarlama yöntemi yapabiliriz. Ben mesela böyle sorularda şöyle düşünüyorum. 96 100 olsaydı, 100 ile kaçı çarparsam 1500 olur? 13, 15'i çarparsam. Ama bu 96 nedir arkadaşlar? 100'den az olduğu için 15'i değil 16'yı çarpmam lazım deyip 16 katını alıp bulabilirim. Veya işte dediğim gibi şöyle düşünebilirsiniz. Ya 96'nın 10 katını alsam ne kadar ediyor? 960 ediyor. Olmadı. 15 katını alsam ne kadar ediyor? 1440 ediyor. Aa, çok az kaldı. 1440'a bir 96 daha eklesem 1536, bak cevap çıktı. Gibi birçok yöntemle bulabilirsiniz. Hatta 1500'ü 96'ya bölersiniz. Sonra bulduğunuz kalandan işlem yapabilirsiniz. Birçok yöntem var. Şimdi ben onları anlatmakla zaman kaybetmeyeyim. Ama bu tarz şeylerde dediğim gibi en temizi ya yuvarlama yapacaksınız. Daha rahat bir şekilde, hani hızlı bir şekilde işlem yaparsınız. Veyahut da bölme yapacaksınız. 1596'ya böleceksiniz. Kalan kaçsa o kalanı 1500'den çıkaracaksınız. Sonra bulduğunuz sayıya tekrar 96 ekleyeceksiniz. Nasıl olacak? 1596'ya bölelim mesela. Hemen hızlı bir şekilde anlatayım. Bu arada cevabımız 1536. Az önce yanlışlıkla bulduk. Şimdi şurada 1500'ü 96'ya bölüyorum. 150'de 96 bir kere var. Bir kere 96 96 çıkardık. 54 kaldı. 54'te 96 yok. 1 0 aşağı indirdik. 540'ta 96 5 kere var. 5 kere 96 480 ediyor galiba. Çıkardık. Kaç kaldı arkadaşlar? 60 kaldı. 60'ta 96 yok değil mi? Bak kalanımız. Yukarıdan indireceğimiz sayı da kalmadı. Bu ne demektir? 1500'ün içerisinde 15 tane 96 var ve kalan da 60'tır. Yani bu kalan 60 olmasaydı, 1500 sayısı 60 eksik olsaydı 96'ya tam bölünecekti. 1500'den 60'ı çıkarıyorum. 1440 kalıyor. Demek ki 1440 96'ya tam bölünür. Ben bu 1440'a bir 96 eklersem 1500'ü geçerim. Aa, 1536 oldu. Bu da bir yöntem. Kendinize iyi bakın. Bu kadar basit. Görüşmek üzere arkadaşlar.